Reklamların ardında birlikteliğimize devam ediyoruz. Kısa adı ANMEK olan Anadolu Medya Grup Vakfı'nın dün gün boyu öğrenci misafirleri vardı. Geleceğin iletişimcileri bir günlerini ANMEK binasında geçirdi. Öğrenciler meslek pratiğinin püf noktalarını uzmanından öğrenmeye çalıştı.
Necmettin Erbakan Üniversitesi Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü öğrencileri okulda teorisini öğrendikleri mesleki bilgilerin uygulamasını görmek üzere Anadolu Medya Grup Vakfı binasına geldi. Öğretim görevlisi Mustafa Kara'nın eşlik ettiği öğrenciler, Türkiye'nin medya amaçlı inşa edilen az sayıdaki binalarından biri olan ANMEK Medya binasında televizyon, radyo, gazete, internet yayıncılığı ve reklam yapımı işlemlerinin güncel uygulamalarını yerinde gördüler. Stüdyolarda programa hazırlık aşamalarını gözlemleyen öğrenciler, haber dairesinde haberin istihbarat, yazım ve kurgu aşamalarını gözlemlediler.
Şu anda sürekli telsiz dinliyor. İşte anons geçtiği an onların da kodları var. Çok ayrıntıya girmiyorum. Kodları biliyor. Editörlerimiz gelen haberin yazıya döküyorlar. Ama haber dilinde. Edebiyatı da yeri geliyor kullanıyorlar.
Ahmet Özcan Medya Müzesi'ni gezen öğrenciler, radyoda canlı program yapımını izlediler, program yapımcısından bilgi aldılar.
Üniversiteden öğrenci arkadaşlarımız geldi. Onları stüdyomuzda ağırladık.
ANMEK binasında öğrencilere bir de sürpriz yapıldı. Öğrenciler ana haber canlı sunumunda topluca spiker Ceren Uysal'ın misafiri oldular.
İyi akşamlar. Kontv Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Türk televizyon tarihinde bir ilk galiba. Bu anlamda çokça heyecanlıyım. Ben bu stüdyoda çok fazla konuk ağırladım ama bugün öğrencilerle bu kadar kalabalık bir grupla sizlerin karşısında olmak beni de çokça heyecanlandırıyor.
ANMEK binası Selçuklu Salonu'na geçen öğrencilere ANMEK Vakfı Mütevelli Heyeti üyesi Nurettin Bay, geleneksel medya, yeni nesil medya ayrışımı konulu bir sunum gerçekleştirdi.
İnternet medyası süreli medya olarak kabul edildi. Bu ne demek? Kanuna girdi. Yeni bir kanun hazırlandı. O kanunda artık internet medyasında çalışanlar da gazeteci ünvanı alabilecek.
ANMEK Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Ahmet Özer ise yeni yürürlüğe giren ve halk arasında dezenformasyon yasası olarak bilinen 5187 sayılı basın kanununda yapılan değişiklikler hakkında bilgi verdi.
İşte basın mensubu bilgiyi toplar, topladığı bilgiyi yorumlar. Anayasadaki hakkı yorumlar, yorumlayarak ondan bir eser oluşturur. Bunu da yayar, yayma hakkına sahip.
Program soru cevap şeklinde devam etti. Öğrenciler gecenin ilerleyen saatlerinde yurtlarına gitmek üzere yola çıktılar.